Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Ve lillahi cunudü semavati vel erd ve kânallahu azzen hakime. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kardeşlerim selamünaleyküm, gecemiz hayırlı olsun. Hepiniz hoş geldiniz inşallah. Bugün konumuz şeytanın vesveseyle kalbe musallat olması ve insana galip gelmesinin sebepleri. İnşallah Allah rızası için iyi dinleyelim. Önemli bir konudur. Kalp birçok kanaldan içine su akan bir havuz gibidir. Kalbe etki eden, onu tesir altına bırakan şeyler ya işitme, ya görme, ya koku alma, ya dokunma ya da tat alma yoluyla kalbe tesir eder. Ya da batini olarak yaratılış itibariyle insanda bulunan ahlak huy yani gazap, şehvet, vehim ve hayal yoluyla kalbe tesir eder. Yani ya zahiri duyu organlarımızla tesir eder veya manevi organlarımızla tesir eder kardeşlerim. Geçen sohbette bahsetmiştik, letaiflerden bahsetmiştik. Ruhun manevi organlarından bahsetmiştik. Ya görmeyle, işitmeyle, koku almayla, dokunmayla kalbe tesir ediyor bazı şeyler. Veya letaif dediğimiz ruhun manevi organlarına tesir ederek. Bu da neyle? Gazap ve şehvettir, vehimdir veya hayal yoluyla kalbe tesir ediyor. Kalpte meydana gelen en kuvvetli tesir hataralardır. Yani düşüncelerdir. Yani düşünce yolundan ve gafletten meydana gelen şeylerdir. Bütün her şeyin başlangıcı hataralardır. Hatara arzuyu tahrik eder, arzu azmi, azim niyeti, niyet de azaları harekete geçirir ve bu sayede yapılmak istenen iş gerçekleşir. İyi ya da kötü bütün işlerin kaynağı yani hataralardır, yani düşüncelerdir. Her şey düşünmekle başlar. Hataralar iki kısma ayrılır. Hataraların bir kısmı insanı kendisine zarar dokunacak olan günahlara, bir kısmı da faydası olacak iyi amellere yönlendirir. İnsanı iyi amellere yönlendiren hataralara ilham, kötü günaha teşvik eden hataralara da vesvese denir. Hayra davet eden hataranın sebebi melek, şerre davet eden hataranın sebebi ise şeytandır alellane. İnsanın kalbinde bir şeytanın payı, bir de Allah-u Celal tarafından olan rahmani meleğin payı vardır. Melek daima hayırlı amellere yönelmesi için kalbe ilham verir. Zaten insanın fıtratında Daima hayırlı olan amellere yönelmek vardır. Bu da Allah-u Celle'nin tevfikidir, yardımıdır. Allah'ın yardımı da insana salih ameller işlemede kuvvet vermesi ve günahlardan onu muhafaza etmesiyle olur. Allah Azze ve Celle'nin bize en büyük yardımı nedir kardeşlerim? Salih amel işlemede kuvvet vermesi ve günahlardan muhafaza etmesidir bizleri. Şeytan verdiği hataralara gelirsek, yani düşüncelere gelirsek, yani vesveselere gelirsek kardeşlerim, şeytan ise kalbe daima vesvese verir, her an insana kötülüğü vaat eder. Çirkin şeyler emreder, bir kimseye yardımda bulunacağı zaman onu yoksullukla korkutur. Eğer insan onun söylediklerine kapılıp o vesvesenin peşinden giderse Allah-u Zülcelal o kimseye hızlan verir. Hızlan. Hızlan da Allah Azze ve Celle'nin salih amellerde kuvvet vermemesi ve kulu günahlardan muhafaza etmemesi demektir. Yani kişi şeytanın vesveselerine kanıp onun peşinden gittiği zaman Allah Azze ve Celle ona hızlan veriyor. Bize eğiten, öğreten, kemalete erdiren eğer şeytan alellâne ise bu sefer ne olacak? Neuzubillah, Allah korusun. Bu sefer kıyamet günü mahşer yerinde Rabbimiz Allah Zülcelal bize ya şöyle buyurursa, senin Rabbin şeytandı, sen onun yolunu takip ettin derse ne cevap vereceğiz Rabbimize? Cevap veremeyeceğiz. O yüzden hani biz kimin yolundayız? Hangi yoldayız kardeşlerim? Eğer Müslümansak, elhamdülillah Müslümanız. Hangi davayı güdüyoruz? Kimin emirlerini yerine getiriyoruz? Kimin yolunda, kimin davasında, kimin kılıcını sallıyoruz tabiri caizse. Bunlara bakarak insanın kalbi meleki duygular ile şeytani düşünceler arasında gelir gider. Kalp yaratılışı itibariyle eşit bir şekilde meleğin ilhamı ve şeytanın vesvesesini kabul edebilecek bir yapıdadır. Şehvetine ve gazabına uyarsa kalbi şeytanın istilasına uğrar ve böylece kalp de şeytana yataklık yapmış olur. Şayet şehvetiyle mücadele ederse, nefsin arzu ve isteklerine uymazsa kalbi meleklerin dolup taştıkları bir yer olur. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, sizden her birinizin bir şeytanı vardır. Ashab-ı kiram, ya Resulallah sizin de mi şeytanınız vardır diye sorduklarında şöyle cevap vermiştir. Evet, benim de şeytanım var fakat Allah Zülcelal bana yardım etti ve benim şeytanım Müslüman oldu. Bana yalnız iyiliği emreder buyurmuştur.
Bu konudan daha önce bahsetmiştik. Kişinin ta ki doğduğundan öldüğü güne kadar görevli bir şeytanı bir de meleği vardır. Bunlara karin meleği ve karin şeytanı denir. Bu karin şeytanı kişiye vesvese vermekle görevlidir ve kişiyi neuzubillah cehenneme sürükler kardeşlerim. Karin meleği ise insana hayrı, güzelliği ve Allah'ın emirlerini, yasaklarını ilham eder. Eğer insan karin meleğinin fısıldadıklarını, ilham ettiklerinin peşinden giderse elhamdülillah cennetlik olur. Allah Zülcelal'in rızasına doğru gider. Lakin karin şeytanının vesveseleriyle yaşarsa neuzubillah kardeşlerim, biraz önce söylendiği gibi Allah Azze ve Celle ona hızlan verir. Yani amel işlemekte işleyemez hale gelir. İyice güçsüzleşir manen, zayıflar ve günahlardan kendini artık muhafaza edemez. Neuzubillah. Bunun sonucunda da Allah korusun Allah Zülcelal'in yolundan çıkar, şeytanın yoluna tabi olur. Neuzubillah kardeşler. O da insanın helak olmasına vesiledir. Allah Zülcelal kime yardım eder de onun şehveti itidal orta üzere olursa o kimsenin şehveti onu kötülüğe davet etmez. Ama nefsin arzu ve isteklerine uyup da dünya sevgisi kalpte galip geldiği zaman şeytan vesvese vermek için yol bulmuş olur. Ne zaman kalp Allah Zülcelal'in zikriyle meşgul olursa şeytan ondan hemen uzaklaşır. Yine geçen sohbetlerimizde söylemiştik. Asıl mesele nefsin terbiyesidir, tezkiyesidir. Gene büyüklerin sözüdür. Şeytan aleyhaneyi düşünün. Nefsimiz 70 tane şeytan kuvvetinde neuzubillah. Lakin bir kötü arkadaş da 70 nefis kuvvetindedir kardeşler. O yüzden nefsimizi terbiye ve tezkiye etmek zorundayız mutlaka. Nefsimizin hastalıklarını mutlaka tedavi etmek ve tezkiye etmek zorundayız. Gene büyükler söylüyor ki şeytan nefsin gölgesinden yaklaşır insana. Yani şöyledir. Kişinin zaafları neredeyse, manevi hastalıkları neredeyse şeytan mutlaka oralardan gelir. Hani kalbi bir kale gibi düşünelim. Kalenin surları nerede zayıfsa alellane mutlaka oradan müdahale edecektir. Kimin zaafı, kimin hatası, kimin hastalığı neredeyse şeytan alellane mutlaka oradan gelecektir. Hani teşbih yaparsak, yani şeytan mutlaka yara neredeyse orayı bıçaklayacaktır. Orayı kanatacaktır kardeşlerim. İşte bu yaralarımızı tedavi etmemiz lazım. Bu yaralarımızı pansuman yapıp temizleyip tedavi etmemiz lazım ki şeytan alellanenin kalbimize müdahale edememesi lazım.
Nice kalpler vardır ki onları şeytan istila etmiştir. Ahireti arkaya atıp dünya hayatını tercih eden vesveselerle kalbi doldurmuşlardır. Cabir bin Ubeyd el-Adevi şöyle demiştir. Ala bin Ziyad'a kalbimdeki vesveselerden şikayette bulundum. Bana dedi ki kalp uğranılan bir ev gibidir. Şeytan oraya uğradığı zaman bir şey varsa alır, yoksa bırakıp gider. Yani heva ve heves olmayan gönüle şeytan giremez. Kalpten şeytanın vesvesesini atmak ancak o vesveseyi veren şeyden başkasını kalbe koymakla mümkündür. Kardeşlerim, yaratılış itibariyle kalp boş kalmaz. Mutlaka kalpte bir şeyler olur. Ya şeytan vesvesesi olacak veya Allah-u Zülcelal'in nuru olacak. Yani şeytanın vesvesesinden korunmak, kurtulmak istiyorsak bu kalbi zikirle, Kur'an-ı Kerim'le doldurmamız lazım ki şeytan aleyhanenin müdahale alanı kalmasın kalbe. Yoksa şeytan aleyhaneyi kalpten kovduk ama yerine başka bir şey koymazsak ne yazık ki yine şeytan, yine nefis o kalpte, o kalbi ele geçirirler. Lakin Allah'ın zikriyle, Kur'an-ı Kerim'le, Rabbimizin yolu davasıyla o kalbi doldurabilirsek bu sefer şeytanın müdahale alanı azalır veya yok olur inşallah. Örneğin kalbine bir vesvese geldiği zaman Allah'ın zikrini yapamıyorsa kişi herhangi bir hizmette meşgul olur veya arkadaşlarıyla tasavvufu dini sohbetler ederse kalbindeki vesveseyi giderebilir. Kalbi vesveseden koruyan tek şey ancak Allah'ın zikridir. Onu anmak, ondan bahsetmektir. Zira Allah'ın zikrinde şeytanın hiçbir nasibi yoktur. Enes radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şeytan hortumunu insanoğlunun kalbinin üzerine koymuştur. Eğer o kimse Allah'ı zikrederse şeytan siner. Eğer Allah'ı unutup zikretmezse şeytan onun kalbini ele geçirir. Şeytandan bir vesvese geldiğinde ne yapmamız lazım? Hemen Eûzü besmele çekip, besmele çekip Allah'a sığınmamız lazım. Eğer Allah-u Zülcelal'i hatırlarsak, Allah'ı zikredersek, Eûzü besmele çekersek, besmele çekersek Allah-u Zülcelal'in koruması, zırhı bizimle olur. Lakin o anda Rabbimizi hatırlamazsak mutlaka şeytan o kalbi istila eder. Neuzubillah kardeşler. Ne diyordu hadis-i şerifte? Kişi her günah işlediğinde kalbe bir siyah leke gelir. Eğer tövbe etmezse bu siyah lekeler artar, artar, artar ve en son neuzubillah o kalp mühürlenir kardeşler. Yani bizim teşbihimizle o kalp zift gibi olur. O zifti oradan çıkartmak zordur. Hani Herhangi bir üzerimize leke sıçradığında, bir pislik sıçradığında mı onu çıkartmak kolaydır, yoksa orası zift gibi olduğunda mı çıkartmak kolaydır? O yüzden insanın devamlı Allah'ın zikriyle tövbe üzere ve İslam bir yaşam yaşaması şarttır kardeşler. Eğer öyle bir hayatımız olmazsa neuzubillah, hele ki ahir zamandayız, sonun sonunu yaşıyoruz. Şeytan aleyhaneyle, nefsimizle, dünyayla baş etmek bu dönemde çok daha zor kardeşlerim. Günah çok daha bizlere yakın. O yüzden kuvvetli olmalıyız. Bu imtihanı hepimiz kazanmak zorundayız. İnsan bazen şeytana uymayacak şekilde kendisini manen kuvvetlendirebilir. Bununla beraber kan bedende dolaştığı müddetçe insan mücahededen, mücadeleden geri kalmamalıdır. Çünkü yaşadığı müddetçe kalbinin kapıları şeytana açıktır. Bu kapılarda şehvet, gazap, haset, tamah gibi şer kapılardır. Nefsin ağır olan en büyük hastalığı birisi şehvet, birisi gazap. Bu ikisi çok çok ağır hastalıklar kardeşlerim. Bu ikisini eğer çözüm bulamazsa insan, hani şehvettir, gazaptır, bunları engelleyemezse şeytanın istilasını engellemesi çok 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 zordur. O yüzden nefsimizi terbiye etmemiz lazım, nefsimizi tezkiye etmemiz lazım, nefsimizi bu gibi duygulardan mutlaka temizlememiz lazım. Çünkü bu kapılar alellaneye, bu hastalıklar, manevi hastalıklar bizde olduğu sürece şeytan alellane mutlaka buralardan faydalanacak, bu kapılardan mutlaka kalbe saldıracak ve içeri girecektir. Bu kapılar açık olduğundan ve düşman da daima uyanık olduğundan dolayı bu kapıları korumak için mücadele etmek şarttır. Bir kişi Hasan Basri radıyallahu anh'a ya Ebu Said şeytan uyur mu diye sordu. Hasan Basri radıyallahu anh şöyle gülümsedi ve şöyle söyledi: biraz uyusa rahat ederdik dedi. Bütün bunlara bakarak bir mümin için şeytandan asla kurtuluş yoktur. Ancak onu uzaklaştırmak ve zayıflatabilmenin çareleri vardır. Değil mi? İmtihanımız devam ettiği sürece, yani hayatımız boyunca mutlaka şeytan bize vesvese verecek, şeytan bize saldıracak, şeytan mutlaka ayağımıza çelme takmaya çalışacak. Biz hani şeytandan da nefsimizden de kurtulma şansımız yok kardeşlerim. Bunlar bir ömür boyu, yani sınavımızın bittiği son nefese kadar mutlaka bizimle beraber olacaklar. Lakin onları uzaklaştırmak ve zayıflatabilmek kendi elimizde inşallah. Mesele geçen sohbette bahsettiğimiz gibi beden ülkesindeki kalp sarayını bizim yönetmemiz. Yani nefsin veya şeytan aleyhlerinin değil, kendimizin yönetmesi inşallah. Kays bin Haccac da şöyle demiştir: şeytanın bana senin yanına geldiğim zaman besili develer gibiydim. Şimdi kuş kadar kaldım dedi. Neden böyle oldu diye sordum. Dedi ki Allah'ın zikriyle beni erittin dedi. Bismillah.
Netice olarak vesvese cennet yolu üzerinde büyük bir engeldir. İnsan o engeli yolun üzerinden kaldırmadan da hedefine varamaz. Onun için bu engeli yolumuzun üzerinden kaldırmak ve o engeli ortaya koyan düşmanı kahretmek için daima mücadele etmemiz gerekir. Allah razı olsun kardeşlerim. Gecemiz hayırlı olsun ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha tamam salavat.